Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alel Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala mürşidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. La ilahe illallah.
Zahid bize tan eyleme.
La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe.
Hak ismin okur dilimiz.
La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Sakın efsane söyleme.
İllallah, la ilahe illallah, la
Hazrete varır yolumuz.
illallah, la ilahe illallah, la ilahe.
Sakın efsane söyleme, Hazrete varır yolumuz.
La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la
Aşık. Her kim bu tarika girdi, Hasan Basri'ye erdi.
İllallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe
Her seher okunur virdi, Seyyid Yahya'dır pirimiz. La ilahe illallah, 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 la ilahe. Erenlerin çoktur. He illallah Allah. Aşık isen cana minnet, Allah'a illallah, Allah illallah, Allah illallah. Elif Allah, Mim Muhammed. He illallah, Allah he kisvemizdedir dalimiz. İlahi. Hay hay. Hay hay. Hay hay. Hay.
Asi mücrime şefaatkar varken yalvarayım ben kime?
Hay hay.
Ben Resulü Kübriya'nın bülbülü nalanıyam mücrime.
Hay hay.
Gerçi cemali Mustafa
Hay hay.
Medet ya tabibel kulub.
Hay hay. Hay hay. Aşık. Hay Allah. Hay hay hay. Allah. Hay hay. Hay hay. Ya Hakkı. Hay Deyyan. Hay hay. Hay Rahman. Hay Sultan. Allah. Ya hay ya hu hay hay Allah hay Ali göster.
Ay. Ay. Cemalin gören aşıklar, aşık ebedi ölmez Allah'ım aman ya sahibel meydan medet ya Erhamer Rahim. Hay hay aşık, hay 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 hay, hadi meydan hadi. Hay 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 hay. Ya hay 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 hay. Resulün Allah'a kadar tebeşirin gidiyor ya Muhammed. Hay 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 ya Muhammed Mansur. Ya hay ya hay ya hay ya Ebe'l-Kasım ya hay ya hay. Hi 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 hi.
Ay hu Mevla illallah. La ilahe illallah. El melikül hakkul mübin. Muhammedun Resulullah. Sadıkul vaadil emin. La ilahe illallah. Muhammedun Habibullah hakkan ve sıdka. La ilahe illallah. Muhammedun Şefiullah hakkan ve sıdka. La ilahe illallah. Muhammedun rahmeten lil alemin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hakkan ve sıdka. La ilahe illallah el melikül hakkul mübin. Muhammedun Resulullah sadikul vaadil emin. El Fatiha.
Salli ala seyyidina
Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Allah Allah. Hakka makbul olmak ister, halka menfur olmadan. Allah, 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 Allah.
Aman ya Resulallah, gönül hun oldu şevkinle boyandı ya Resulallah.
İnleyerek İsmail. Hadi buraya bir hatıra olsun. Hazreti Zekeriya. Hay hu.
Mevla illallah. Kıymetli Hazırım, Konya'dayız. Ev sahibimiz Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi. Nasıl olsa sizde de hazır bunlar. Hiç olmazsa bir niyaz ilahisinden bir parça okuyalım, dinle sözümü. Hazreti Pir'e, onun beldesindeyiz. Hem saygıda kusur etmemiş olalım, hem de o muhabbetle buradan ayrılalım. Himmetlerin üzerimize sayaban olsun inşallah. Doğrudan dinle sözünde girebiliriz.
Dinle sözümü sana birer özge derviş olana lazım olan başıdadır. Aşıkın nesi var ise maşuka fedadır. Aşıkın nesi var ise maşuka fedadır. Sema safa cana şifa ruha gıdadır. Sema safa cana şifa ruha gıdadır. Aşk ile gelip talibi yerde olanım, sevgiyle safalar sürelim zikre olalım. Hazreti Mevlana'ya gelin ben de olalım. Hazreti Mevlana'ya gelin ben de olalım. Sema safa cana şifa ruha gıdadır. Sema safa cana şifa ruha gıdadır.
İllahu. Şimdi Gülbank okunuyor.
Ekber Allahu La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Sizler de okuyabilirsiniz. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Evvel Allah, ahir Allah, zahir Allah, batın Allah, küllü min indillah. Muhyi Allah, mümit Allah, Zülcelali vel ikram. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Vakti şerif hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Münkir münafık, fitne fesat çıkartanlar içimizden, dahilimizden, haricimizden dur ola. Allah Allah diyerek çene kapamak nasip ola. Göçmüşlerimize rahmet, baki tekelere sıhhat selametler ata ola. Dualar, niyazlar kabul ola. Bizden dua niyaz edenler iki cihanda aziz ola. Cümlemiz korktuklarından emin ola. Vatanımız, milletimiz, hanelerimiz, zürriyetimiz her türlü beladan, afat-ı semaviye, aradiye, nefsaniye, şeytaniyeden masunu mahfuz ola. Milletimiz birbirini seven fertleriyle, muhabbetli, imanlı nesilleriyle, ezanıyla, Kur'an'ıyla, şu güzel bayrağıyla, bölünmez hudutlarıyla kıyamet sabahına kadar payidar ve muzaffer ola. Bizi aziz görenler aziz ola, bizi zelil görenler zelil ola. Mümin, Müslüman sıfatına mazhar olduğu halde gıybetten, dedikodudan, suizandan kalplerimizi kurtaramaz iken senin huzuruna gelmekten cümlemiz masunu mahfuz ola. Sana isyanı görmeyi, buna göre hareket ederek istikamet üzere olmak cümlemize nasip ola. Şurada bulunanlar buradan ayrılmadan cennetine, cemaline mazhar ola. Efendimizin şefaatine mazhar ola. Kapıdaki görevlisinden teknisyenine, çoluğuyla çocuğuyla buraya gelenlere kim var ise, kimler hüsnü zan ederek burada bulundular ise, cümlesi senin rızanı tahsil ederek buradan ayrılmaklıkları nasip ola. Suri ve manevi müşküllerimiz halle asan ola. Dualarımız beli bükük ihtiyarlar, yetimler hürmetine kabul ola. Şu meclisleri hür şekilde Mescid-i Aksa'da da yapmak nasip ola. Gazze'deki kardeşlerimizin o ah ve feryatlarına şuradaki Allah Allah sesleri derman ola, inayet ola. Dualar ağzı duaya layık kişiler hürmetine dualar kabul ola. Şu beldenin cümle büyüklerinin, Cenab-ı Pir, Mevlana Celaleddin Rumi, Sadreddin Konevi, Şemseddin Tebrizi ve daha nice büyüklerimizin saymakla bitmez vakıf hayrat sahiplerinin ve şehitlerin ervah-ı tayyibeleri şu anda şu meclisten ruhları hoşnut, haberdar ve razı ola.